Baya baya büyük bir kasayla geldik. Hard denemelere geldik. Bakalım ne olacak değerli arkadaşlarım. Şöyle taktik maktik yok dedik, yapıştırdım. Önerdiğiniz değişik oyunlardan biri sever misiniz Jackpot kart? <laughs> Bayılırım. Sweet Bonanza'ya gitmiştim aslında böyle bir mega kasayla. Orada biraz bir kazanç yaptım ama yazdım ama istediğimi tam olarak yapamadım değerli arkadaşlarım. Şöyle çekim vermeden önce ayıptır söylemesi <laughs> ne cükler deneyelim. En azından şurada bir 20-30 bin lira en kötü kazanalım veya kaybedelim dedim. Bakalım hayırlısı be gülüm. Biraz acayip bir oyuna geldik. Değişik bir oyuna geldik. Ne olur ne gider ne yapar bilmiyorum değerli arkadaşlarım ama gerçekten farklı bir oyun. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz saygıdeğer arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım. Bilginiz olsun, unutmayın değerli arkadaşlarım. Ama şunu da bilin, sorun yaşayan arkadaşım yok denecek kadar az. Ekstra bir sorun yaşarsanız Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel de bir ailemiz var. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Değiyor. <laughs> Yakın zamanda canlı yayınlar da başlayacak değerli arkadaşlarım. Bu yayınları da yine Telegram kanalımdan takip edebilirsiniz diye eklemek istiyorum saygıdeğer arkadaşlarım. 5000 5000 güzel ödüyor yalnız. Ödediği anlarda şöyle biraz daha sert yapıştırmayak mı? <laughs> Olmasın mı? Ha? Şöyle bir hoş hoş. Ama gelmiyor. Olsun, en azından zararımız yok. Savaşıyoruz değerli arkadaşlarım. Deniyoruz. Ah, sıyırdı yalnız. Şurasını bir kaldırsaydık. <laughs> Şunu bir kaldıraydık. Yes! <laughs> Aşkım. Yakın zamanda dediğim gibi canlı yayınlarda başlayacak. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayalım değerli arkadaşlarım. Saygıdeğer dostlarım, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Lütfen rica ediyorum. Sonra şöyle oldu böyle oldu diye gelmeyelim. Gaza gelmeyelim. Gaz ile çalışan bir <laughs> araç değiliz biz. İnsanız değerli dostlarım. Gaza gelme durumu yok. Siz gaza gelin diye de ben zaten burada video falan paylaşmıyorum. Bunu da bilin. Kulağınızın bir köşesine küpe olsun. Hiç kimseyi gaza getirmek falan diye bir amacım, gayem, öyle bir şeyim yok. Değerli arkadaşlarım, zaten gerekli uyarıları da yaptığımı düşünüyorum. Fazlasıyla yapmaya çalışıyorum değerli arkadaşlarım. O yüzden dikkatli olunuz. Lütfen. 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 <laughs> 0 0. Lütfen. Dona dikkat. Lastik. Lastik önemli. En azından donun lastiği önemli değerli dostlarım. Takıldı mı? Yok, takılmadı. Biraz delilik yapıyor. <laughs> Attık mı like'larımızı? Yağlama ekibi. Çektik mi hortumu? <laughs> Çekin çekin çekin. Çekin kılıçları. <laughs> Kılıçları çekin. Bu oyun için bana sorarsanız Fazlasını spin attık değerli arkadaşlarım. Zarar yazmadık en azından. Aradığımız hiçbir şey bulamadık. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. Neredeyiz? 40, 40, 40. <laughs> Ultra Respin oyundayız. Değişik bir oyun değerli dostlarım. Bilginiz olsun. Bir el spin de burada deneyek bakalım. Bir kaşıntım var ama bir görek bakalım. Sizin gününüz nasıl geçiyor değerli dostlarım? Oyun önerinizi bekliyorum. Tartışılın, yapıştırın, bırak. Böyle gezdirmeli. Videoların devamı içinde, içeriklerin devamı içinde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Haydi zalimin çocuğu. Haydi Cenabettin oğlum bak başla başlamaz yine var ya. Nereden buldum ben yine bu oyunu ya? Bende de var. Bende de sorun var. Ben nereden buldum bu oyunu? Bu oyunu önermiş miydiniz değerli arkadaşlarım? Sanki önerilen bir oyun da değildi ya bu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım. <laughs> Bakalım tutacak mıyız? Tutarsak da tutarız. Ne yapalım? Ne yapalım? Bari en azından Sweet Bonanza'dan bir 20-25 lira karımla gelmiştim buraya. En azından en kötü onu yeriz diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Fazlasını yemesek bari. <laughs> Bir şey yapmasalar bari. Yalnız değişik bir oyun, zaman zaman güzel kazançlar sağlayabileceğimiz oyunlardan biri. Ben daha önce bu oyunu oynadım. Oradan aklıma geldi değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu neye giriyordu? Respin bir şeyler yapıyordu ama. Kimden ötürü yapmıyor? <laughs> Ne? Kimden ötürü yapmıyor? İbrahim cicişini giy, cicişini giy gel kam. Giy gel kam. <laughs> Gaz! Ayşe. Crash table artık değil mi Ayşe? 6-7 bin lira zararımız var değerli arkadaşlarım. Burada kaç spin deneriz diye 5 bin lira kadar düştük zararımızı. Burada kaç spin deneriz? Onu daha deneyeceğim ya ekstradan. Aha respin oldu. Azalımın oğlu. Çevir şunu düzgün bir şekilde. Haydi. Sever misin Jackpot Cards? <laughs> Senin çevireceğin respinin ben. Yine girdik ama pek bir cacık yok değerli arkadaşlar. Şöyle yapalım değerli arkadaşlar bana sorarsanız. Nasıl yapalım?
Çok mu riskli olur? Bir 10 spin sadece deneyeceğim. Gidiyoruz değerli arkadaşlar. Biraz riskin dozunu arttırmak istiyorum. Arttırmak. Hard istiyorum ya. Hard istiyorum ya. Aynen. Ecik ecik öttür. <laughs> Bakma. Ah sıyırıyor değerli dostlarım. 10 spinin sonunda gidiyoruz. Ekstra bir tane bile fazladan çevirmeyeceğim değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ah ulan, ah ulan. At şuraya bir sıra limon. Yakak burayı. Lan var ya gerçekten. Dur birkaç tane daha çevirelim. Ne kadar zararımız oldu? 12 bin lira zararımız oldu değerli arkadaşlar. Şöyle elle birkaç tane daha deneyek. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım son oyunumuza. Şöyle yapıyoruz değerli dostlar. Burada da zor bir oyun. 50 spin atıyoruz. Sonunda artık verdi verdi vermedi gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Şansımız artık ne bak. <laughs> Aradım bulamadım. Olduğu kadarıyla hard denemeler yaptık değerli dostlarım. Aha kudurdu. Aha ufaktan kudurdu. Ah kayırma. Kaç şey sıyırma. <laughs> Kayırma neymiş? Sıyırma sıyırma sıyırma. Sıyırma. Aynen. Allah şunu çok amelisini kaymağını. <laughs> Ben diyorum kaymak lazım, o diyor now now. <laughs> Attık bu like'larımızı değerli arkadaşlarım. Yağlama ekibi bozmuyoruz vaziyetleri. Haydi üfle. Haydi üfle biraz daha. Çok bir zararımız yok ama karımız yok değerli arkadaşlarım. Biraz da takılıyor gibi sanki bugün ya. Bağlantı koptu. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım bir sonraki oyunumuza. Oyunu değiştirdim bu arada. Dikkat etmişsinizdir. Ah sıyırdık o. <laughs> Burada 50 spin atacağım. Kararımı birdenbire değiştirdim. Diğer oyun bir tık daha zor bir oyun gibi geliyor bana. Burada kazanma olasılığımız bir tık daha fazlaymış gibi de geliyor. <laughs> Bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Üzülecek şekilde oynamayın. Kamu spotlarını unutmuyoruz değerli dostlarım. Borçlu harçla, krediyle, kredi kartıyla, su parasıyla bu oyunları oynamıyoruz değerli dostlarım. Bilginiz olsun. Haydi oğlum Cenabettin. <laughs> Yaparsın ben bilirim. Ama yapmıyor. Zaten ufaktan ya sitede ya da internette bir sorunumuz var değerli arkadaşlar. Biraz zaman zaman takılıyor gibi geliyor bana. Orada da bir cenabetlilik var. Bilemiyorum. <laughs> Kız! Ayşe! Table mable yok mu? Table mable. Yok gibi. Senin yapacağım işim ben ya. Oldu mu şimdi bu ya?
Çok boş geçti değerli dostlarım. Ne yapsak? Yani en son ödemeyi ne zaman aldık hatırlamıyorum bile ya. Çok zarar oldu ya gerçekten. Ya bu kadar ödemezse yapacak bir şey yok değerli arkadaşlarım. Şöyle hızlıdan bir son 10 yapalım. Son bir 10 daha yapalım. Diyeceksen adam akıllı bir şey öde ya. Of. Kasanın yarısı gitti değerli arkadaşlar. Bir 10 daha deneyelim bakalım. Çok geç kaldı ya. Aha, Moni sesi. Nice bebeğim, işte böyle. İşte böyle kudurt beni. <laughs> Kudurt beni, koymayacağım bunu sabaha. Çok kızdım değerli arkadaşlar. Bir yakalarsam çok kızdım değerli dostlarım. Çok kötü durumdayız. Vallahi 40 bin lira zarar var, 20 lirasını toparladık. Umarım devamında gelir değerli dostlarım. Gitmiyorum, vazgeçtim. <laughs> Vazgeçtim, savaşacağım. <laughs> Şöyle 20 spin daha deneyelim. 20 bin liraya kadar düştük zararımız ama. Bir ara kendinden geçtim zaten. Transit. Takılma oğlum, haydi. Ah. Gaz! Ayşo. Ayşo yedim beni Ayşo. Ne yapsak değerli arkadaşlar? Bıraksak mı? Zararın neresinden dönersek kârdır mı desek? Kurtarabilir miyiz? Aklımda deli sorular. Bir on daha deneyelim bakalım. Haydi oğlum zalimin oğlu. Haydi Cenabettin. Ya bir sıra daha.
Sanki biraz açılacakmış gibi de duruyor değerli dostlar. Şöyle bir kabak çiçeği. <laughs> Şöyle bir kabak çiçeği olacakmış gibi de duruyor değerli arkadaşlarım. Biraz daha denesek mi acaba? Ne yapsak? Bir onu daha deneyelim bakalım. Güzel böyle gel. Haydi zalimin oğlu. Aynen zalimin çocuğu sen. Yap yap. Oh! Bu çok kosundan koy. Çok kosundan koy. Nasıl bebeğim? <laughs> The link, the link sıyırıyor. Oğlum nereye kadar düştük zararlı. Çok kötü durumdan döndük. <laughs> Vallahi değerli dostlarım çok hoş oldu. Karı falan bir kenara bıraktım. Kasayı toparlamamız muazzam oldu. Bir de şuradan böyle 15-20 bin lira kar yaparsak var ya. Of. Of diyorum. Of diyorum. Sıyırıyor da. Sıyırıyor da. <laughs> Vallahi döndük değerli arkadaşlarım. Muazzam oldu. Devamı çok önemli. Aynen abi the link. Komşu. <laughs> Komşu the link. <laughs> Abini abini seveyim. Seni kim getirdi diyor buraya. <laughs> Seni kim getirdi diyorum buraya. Haydi oğlum. Çok fazla zorlamayacağım. Çünkü çok kötü zararımız var değerli arkadaşlarım. Kasamızı toparlamak iyi oldu. Yani şöyle 60 bin lirada falan bu sefer duracağım. Bilginiz olsun. En kötü oralarda duracağım değerli arkadaşlar. Ama devamı gelirse. Of! Of! Aha açıldı açıldı. Açıldı açıldı. <laughs> Toçi sallayan sütçü beygirini bıraktı. <laughs> Yarış atı gibi oldu. Haydi oğlum. Üfletecik. Ah. Şöyle 5 slot bir şey bağlamasını bekliyorum aslında ama. Bir 20 daha yapalım saygıdeğer arkadaşlarım. Heyecan nokta bir tane like'larınızı bekliyorum. Hadi bir tane like atalım. Vaziyetleri bozmuyor değerli arkadaşlarım. Buralar karışabilir değiyorum ama. <laughs> Haydi abi, komşu abi. <laughs> Abi abi. Ah yine takıldı ya. Yine takıldın ya. Yine zararımız 20 bin liraya doğru gidiyor değerli arkadaşlarım. Bağlantı da koptu. Kalsın böyle değerli dostlarım. Önümüzdeki videolarda inşallah kazanç sağlar. İnşallah benim yerime sizler kazanırsınız. Yine de güzel döndük. Zararımızı bile bile bir şekilde bitirdik. En yakın zamanda görüşelim. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde link üzerinden ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.